Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber bir C S G O videosundayız. Evet, bunlar Mejensi ile sekiz erkek yoğun istekleri üzerine çekilmiş bir videodur. Doğru mu Mejensi? Konuş.
Doğrudur efendim.
Evet, doğrudur diyor, doğrudur diyor.
Ako. Bak şimdi bak, kazandıracağım maçı, iyi izle bak.
Tamam, Mejensi ilk ölecek arkadaşlar.
Direkt long'dan gireceğim.
Hissettim. Hadi Mejensi göster kendini aslanım benim. Boşa sıkıyorsun yarram.
B girmiyor bir tanesi.
Tamam arkadaşlar, Mejensi acemi olabilir ama benim üstüne oynayışım sayesinde yaklaşık beş altı aydır C S G O girmiyorum ama hadi bakalım.
Yo Allah.
Ee, üstüne oynayışıma. O, o, evet arkadaşlar, üstüne oynayışımı gördünüz orada, mükemmeliyim. Evet, gördünüz arkadaşlar, bu kadar bitmiştir. Yani işte C S denen bu oyun arkadaşlar çok da zor olmadığı için yani ben de öyle fazla zorlanmıyorum.
Aa.
Bu kadar abi, round'u kazandık.
Duvara tarıyor.
Round'u kazandık, bitmiştir. Sizin ben oynayacağınız oyunu sikeyim amına koyayım. Hadi ben öldüm, siz niye öldünüz amına? He? Yarraklar.
Rahat ol, Galil çektim. Rahat ol, Galil çektim.
Senin Galil'ine güvenmiyorum yarram. Az önce gitmiş boş kapıya sıkıyorsun amına koyayım.
<laughs> Hayır hayır.
<laughs> Siktir git ya.
Tahtadan, tahtadan mermi geçmiyor mu? Tahtadan mermi geçmiyor mu?
Arkadaşlar o zaman ben de pompalı alayım. Pompalıyla adamların ebesini amıcını sikelim.
Ben yine geçtim.
Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar ben zamanında C S'yi bayağı oynuyordum. Hatta yani seçkin hesabım var, pompalı tüfek skinlerim var, A K kırk yedi skinim var. Yapıyordum bir şeyler yani. İşinize geliyorsa.
Aa.
Evet, burada adam var. Onları sikeyim. A ama olduğunu da biliyordum, kafasına da sıktım. Orospu çocuğu ölmez bir şeydi amına koyayım ya bu. Tamam neyse, adamın cezasını kestiler arkadaşlar. Evet, çok güzel. Tamam Mejensi, bu maçta eğer iki tane kill atma, almazsan, seni bu roundda iki tane kill almazsan infaz edeceğim.
Heh. Hadi bera.
Aa, sıkıldı mı?
Mejensi gene kill alamadı. Mejensi son bu iki adamı öldürmen lazım. Bak orada sağda A T base'de var ya adam yani, haberin olsun. Ay ay amını sikeyim senin ben ya. Arkadaşlar Mejensi de boş adam çıktı.
<laughs> Biraz fazla çıktı ya.
Toy çıktı ya. Oğlum gidip de bir tane adam ölecekseniz ya oynamayın abi oyunu. Heh.
Abi.
Sekizerk böyle giderse taşıyor galiba arkadaşlar maçı. Yo, Sekizerk de maçın birincisi değil.
Şimdi birincisi olacak.
Gene yarran başı oldu.
O ne lan, yüz altmış hasar vermişsin Atu Allah. <laughs>
O zaman ben de bir Mac on alayım. Mac on'la gidelim bakalım. Böyle biraz ekonomik takılmaya çalışıyorum arkadaşlar. Çünkü Recep Tayyip Erdoğan'ın sunucusundayız. Evet. Hadi bakalım. Orada da böyle bir siyasal gönderme. Hı. Alo amına koduklarım. Niye konuşmuyorsunuz? Allah Allah. Bir isim verdik ya.
Ha, pingim çıktı benim.
Takipçimizin ismini verdim.
Pingim çıktı, Allah Allah. Şurada.
Adam var. Evet, öldürdüm arkadaşlar. <laughs> Ya gene üstün yeteneğimle Bert.
Helal olsun.
Oo, adam tepede arkadaşlar.
Arkadan da biri sıkıyor. B'den biri sıktı sana.
Şurada. Ananı sikeyim. Anı amına koyayım ya. Niye reloadladığım zaman da geldi. Orospu çocuğu Supercell. Ne yaptın ya Supercell? Oo.
Oo.
Oğlum siz ne kadar beceriksiz insanlar oldunuz ya böyle.
E o amına koyayım, bu adam böyle oynayacaksa zaten biz baştan kaybettik bu oyunu amına koyayım. Lavuğun eğimine bak.
Yet- Adam adama yetmiş sekiz vurmuştum bak, bir baş, ayağını sıksa ayağını sıksa kazanırdık orada.
Ben yine bir ekonomik takılayım arkadaşlar. Hangi kimin sunucusunda olduğumuzu biliyorsunuz. Değil mi? Mejensi.
Abi ben Desert Eagle'la ne ekonomi aman amına koyayım ne öyle taktik maktik.
Ya ne konuşuyorsun amına koyayım, tamam ya. Kelimeleri veriyorsun, biz mi birleştiriyorsun?
Ha.
Enteresan bir adamsın Mejensi. Sağda adam var. Ya işte arkadaşlar üstün ses kay... Üstün ses...
Bir ses kaç.
Ee, işte... Aaaa! Götümde bomba patlattı orospu çocuğu. Neyse arkadaşlar, orada üstün eğim yeteneklerimi ve ses kasma yeteneklerimi gördünüz. Gene yapıyoruz bu sporu. Yani ne yap ne diyelim ne diyelim ne diyelim. Bir şeyler yapıyoruz. Hı. Ne oluyor ya? Oğlum bunun skin ne kadar güzelmiş lan. Iy, eğime bak amını sikeyim.
Sana lan Osman içinde benim.
Sekizerk ne yapıyorsun? Amına koydum. Oha, Sekizerk hile açmış amına koyayım. Sekizerk'in skin ne lan öyle? Vallahi. Neyse ben arkadaşlar yavaştan açılıyorum. Birazdan ortamın anasını avradını sikeceğim. Evet, yavaştan bombamızı da almaya başlayalım.
Aynen aynen.
Ne oğlum ya, ben oğlum ben kaç aydır girmedim C S amına koyayım.
Bomba bende zaten
Daha yeni açtım beni. Sen beni tanımadın galiba Mejensi. Ma ma takımın da en kötüsün ha. O Giga Mesh midir nedir yarram, nasıl üç tane kill almış ya?
Oğlum
Gerçi adam zaten
ben en son değilim, ben dördüncüyüm şu an ha. Benden daha kötüsü Michael Myers şu an.
senden daha kötüsü zaten, hani bir zahmet o olsun amına koyayım. Adam iki tane aim'i bir ara getiremiyor ki. Burnumu kaşıyorum.
Aa!
Oo, mükemmel aim'i gördünüz arkadaşlar. Şurada soldan adam ses geldi. E, amına koyayım. İmdat imdat orospu çocukları bir vurmayın ya. Amına koyayım, beni geldiler yarraklarının arasına aldılar ya.
Abi sen ne yapıyorsun orada? Sen ne yapıyorsun orada? Ne yapıyorsun orada sen? Dört kişi biz B'deyiz.
Ya dört kişi B S'de Allah kahretmesin. Ya bu adam bizim takımın birincisi ha. Bak bu adam bizim takımın birincisi. Sizin Allah belanızı vermesin. Eğime bak amına koyayım. Orospu çocuğu sanki anasını sikiyorlar arkasında öyle oynuyor ya. Tamam oğlum ben yani ne yapayım, dikleşeyim biraz da maçı çevireyim bari madem siz çeviremeyeceksiniz. Allah Allah. Tamam arkadaşlar ben yavaştan başlıyorum. Bir ekonomik takılalım. Kimin sunucusunda olduğumuzu biliyoruz.
Keleş alabilirdin.
Abi üç kişi buradayız lan. Şöyle gidelim bence.
Keleş al.
Tamam hadi başlıyorum ben. Önce yavaşla sonra tıraşla, hadi bakalım.
Lucky nereye gidiyorsun?
Yarram iki tane adam geliyor amına koyayım. Oradan gidiyorum ben, ne yapayım?
Beyler bomba B'de. Haberiniz olsun.
Tamam oğlum. Nasıl bomba B'de ya? Bomba benim yanımda.
Ya abi pardon. Unutmuşuz oyunu amına koyayım, bakmaya bak.
Soldan ayak sesi almadım. Sağdan. Ananın amını ard. Ben bu C S'yi sevmiyorum ya. Bak ölüm maçında ne güzel oynuyorum. Burada nasıl oynuyorum amına koyayım.
Legends.
Hayır beni bana koyan mesela takımın birincisinin Gilgamesh denen bu orospu çocuğu olması. Şunun eğimine bak amına koyayım. Zorla kaydırıyor mouse'u ya. Zar zor kaydırıyor amına koyduğum. Her türlü skin de var hayvanın. Oo.
Peki sen bir kill'le ikinci misin takımda?
Ben bir kill almadım amına koyduğum. üç kill'im var.
üç mü yazıyor buna?
Ben nasıl takımın ikincisiyim ya? sekiz erkeğin sekiz kill'i var amına koyayım. Ha hasarı benden ha, şey. sekiz erkek full beleşten kill almış amına koyayım.
Evet, bütün kill'leri aldım.
Tamam ama sekiz erkek üstüme çıkacak bu sefer. Öyle deyince de çok değişik oldu amına koyayım.
Lucky silah alma. Lucky silah alma. Al bak ne vereceğim sana.
Bu ne? Ay! Ay! Çok teşekkür ederim ya. sekiz erk sekiz erk verme.
Ne demek, ne demek.
Kim verdi bunu bana? Mejen sen mi verdin lan?
Evet ben verdim. Allah önündeydi adam.
Ay çok teşekkür ederim. Arkadaşlar buradan Mejense'ye selam yolluyorum o zaman. Ay.
Kimse.
Selamünaleyküm Mejense. Tamam üstü yeteneklerimizi konuşturalım.
Tek kişi ben B'ye neden gidiyorum ya? Ben niye
Ya oğlum git oradan adamları temizle. Tamam ben gitmem oradan.
Sol gel.
Yo sekiz erkek siktiler bıraktılar amına koyayım. <laughs> Yarrağımı yiyeyim pezevenkler.
Yaptılar oğlum.
Sağdan adam geliyor, sağdan adam geliyor, shift'leyin.
Oduncuyu aldım.
Ya shift, amına koyayım shift'le de Gilgamesh. Orospu çocuğu nereye gidiyorsun amına koyayım?
Keşke bomba bende olsaydı.
Adam takım birincisi oğlum, bizim neyin o?
B'ye giderdim.
Ya bombayı da düşürdük. Hadi Gilgamesh bir şey yap bakalım aslanım benim hadi. Hadi göster kendini. Şurada ayak sesi geliyor bu arada.
C T'de biri var.
Arkamızdan biri gelecek zaten. Arkamızdan geliyor geliyor, ben arkaya bakacağım.
Aa!
Gelemez, gelemez.
Aa ikisi E T, A T'de mi iki tane?
Legends orada.
City'deler, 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 City'deler. Respawn, spam yerindeler.
Gelim de geliyorum.
Üç kişiler.
Çok güzel arkadaşlar. Gilgamesh'te bir şeyler yaptık orada.
Atla atla. Atla hepsi C T'de, aldın hepsini.
İşte bu lan. Hmm. Oh oh
Çek A P
Evet.
oh.
çek, A P çek.
A W P'yi al, A W P'yi.
A W P benim tarzım değil ya. E, al amına. Ananın.
Allah.
Çok geç söylediniz amına koyayım. Ne yapmamışsın yavrum? Good job bro Gil Gaming. Ya Gil Gaming yarram gibi oynuyor. Ne sekiz bak, niye bunu teklif ediyorsun? Adam zar zor mouse'u kaydırıyor amına koyayım. Beleşten alıyor bu kill'lerin hepsini. Şansa falan alıyor ya. Hani izlemiyor musun adamı? Azıcık izle amına koyayım. Sanki böyle birisi götünden sikiyor zar zor çeviriyor amına koyayım eğimi. Sis bombası.
Bir altı ikiyim abi. Sen kaçsın? Altı altı.
Ananı sik. Atacağım sise sokayım ya. Neyse. Oy işte bu. Zar zor eğimi çevirerek yaptım bu arada o vuruşu arkadaşlar, biliyorum. Ananı sikeyim.
Oğlum korku filmi gibi çıkıyor ama.
Aa!
Aslında bekliyordum da öyle bir şey olacağını ama. Ben biliyordum böyle olacağını.
sekiz erk orada iki, iki tane kişi var net bu arada.
Ben şu gene sekiz erkeğin mükemmel oyuncu dedi şu Gilgamesh'e bakayım. Adamın cross'u bile ters amına koyayım. Bu nasıl bir cross ya?
Adam sırf P doksan oynuyor ya. Silah değiştirmiyor bak.
Hayatı P doksan yo değiştiriyor oğlum. Ama her yerden de bir skin'i var ha.
Ne almış?
Hepsinden bir skin'i var.
Bunlar da pahalı biliyor musun?
Bak bak aim'e bak, aim'e bak.
beş bin on dört yedi.
Orospu çocuğu, bu nasıl bir aim amına koyayım ya. Oynama oyunu daha iyi yarram. Bu nasıl bir oynayış? Sağda sağda sekiz erk ayak sesi. Evet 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 sekiz erk.
C T biri.
İşte bu sekiz erk. Göster kendini. Sağda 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 sağda. Evet işte bu işte bu.
Hadi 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 hadi.
Yeah!
Gel la.
Arkadaşlar sekiz erk dünyanın en iyi oyuncusu. Evet H T bir. Minecraft'ta da H T bir ama söylemeye utanıyor.
Bak dört kişi buradayız. Hazır buradan gideriz bence.
Tam Peniserk kendini göstersin bakalım. Retired H T bir.
<laughs>
Hmm. Good job bro T. Berkinstein. Mikrofon nasıl açıyorduk lan? Alo, alo, yes yes, alo. Onları sikeyim. Bırak önümü kes, önümü kes. Arkadan gelecekler hissettim. Şşş. Geliyor geliyor, harbiden geliyor, harbiden geliyor.
Gigamesh.
Ya geri zekalı bu amına koyayım ya.
<laughs> Adamın gidişi.
Harbiden.
Nasıl ya?
Senin dönüş.
Orospu çocuğu bu ne amına koyayım? Ben oynamam bu oyunu. Ağlarım ha.
Lucky ağlıyor arkadaşlar. Duyuyorsun.
Tamam ben yavaştan başlıyorum.
Artık başta oyun
Guys don't worry, I'm gonna start now, okay? Don't worry. We are gonna win. We are gonna win, okay? Okay.
kontrol amına.
Do not worry. Yes. I'm in control now.
<laughs> Kontrol no. <laughs> Diğer altı kişiliği sanki.
H T bir İngilizce. No problem, no problem. Aaaa!
<laughs>
Orospu çocuğu.
<laughs> No no.
Abi Gigamesh ne yapıyorsun lan?
Flash'ı ben ananın amına mı koydum oraya? Flash attım o kadar ya. Gilgamesh gene bak bir sikimler dönüyor.
Sen öl, hadi öl, hadi öl, hadi öl, A K'ni alacağım.
Rezil orospu çocuğu ya.
Hadi öl, A K'ni alacağım sekiz
Oğlum Gilgamesh var ya. Ha. ha.
Lan A W P kullanıyorsun.
Aa burada A K varmış.
Mal oğlum bu çocuk amına koyayım.
Yok görmedim ki yerde.
Bak bak bak. Bak reaksiyon zamanına bak. Bir de bu orospu çocuğu gelmiş amına koyayım yedi tane kill almış. Allah Allah.
Burası bende. Aa, öldürmüşsün zaten.
Oo, Mejensi adam öldürdü.
Abi Dark'ta şey var ya.
Aslanın Mejensi. üç kill'le dünyanın en iyi oyuncusu olmaya devam ediyor.
Oo. Oo, tabii amına koyayım. Oh.
Okay guys, don't worry. Uh, the last round I made a mistake. Okay, it's not a problem. I'm not gonna do it again. Okay? Yes.
You good bro. Shut the fuck up and
Yes, yes, I'm good. Thank you very much. Thank you very much. Yes. Sensin shut the fuck up. Mejensi piç.
Okay guys, I'm gonna start now, okay?
Allah.
I'm gonna start the rape, okay? Uy, işte bu. That, did you see that? Did you see that? Did you see that? Yes, that's Minecraft H T one. Yes, high tier one in Minecraft. Yes, that's me.
Hadi Lucky alırsın onu kanka.
Hop. Onu alamam.
Lucky geri.
Hissettim. Hissettim, alamam. Amına koyayım, çıkarsam bir de şuraya.
Lucky hadi hadi
Bak Gigameş'i görüyor musun?
Çıkmak istiyorum.
Lucky hadi.
Çıkmak istiyorum.
Ama Lucky iyi değil Lucky.
Bak.
Kendi içinde sıkıntıları var.
O bu beni öldü. Öldü. Orospu çocuğu. Ama arkaya köz arkaya bakıyorsunuz diye düşündüm ben amına koyayım.
Gigamesh bakıyor arkaya, çok güvenli.
Okay guys, eh, not a problem, not a problem. Eh, we are still on the lead. There is no problem, okay? No problem.
Bombayı bulamıyorlar ama.
Relax, relax, relax. Aa, yeni çözüyor. Hmm, these are these guys are stupid man.
Yemek yapmaya çalıştı bak.
No problem, no problem. The bomb's gonna explode.
Patladı patladı.
No problem, no problem.
Aa, gerizekalı tutuyor mu?
Yes, yes. Arkadaşlar sekizler isyan ediyor. O zaman ben de her türlü bombayı alıyorum arkadaşlar. Evet, Desert Eagle'ı aldım. Evet, buradan hemen sekizler öldüreceğim bu maçın başında. Yapacak bir şey yok. sekizler hakkını vereceğim. Yapacak bir şey yok.
Zeus çekti.
Lan ne yapıyor? Kim vuruyor?
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Fark etme. Görmedin, görmedin, bir şey yok. No problem guys, no problem. Tamam, sakiniz arkadaşlar, sakiniz.
Abi canım kırk oldu. Amına koyayım. altmış canımı nasıl?
Allah Allah ya, orada adam yok muymuş? Arkamdan adam geliyor bu arada arkadaşlar, haberiniz olsun.
Aa.
Nasıl ki amına koyayım, nasıl bir adamım ben ya? Oduncu E T birlik yapıyorum ben hep. Bak gene geliyor, gene geliyor, gene geliyor. Bak gene geliyor. Bak gelecek.
Bekle bekle, o dolanıyor orada. Adam B'de.
Dolanacak ki.
Lan sen tek kalmışsın.
Nasıl ya? Aa!
Nasıl?
Why the fuck did you guys die amına koyayım? Tamam, performansımı göstereceğim. No problem, no problem. I can handle it. No problem.
A W P var o long kapıda bu arada.
A W P'ci değilim amına koyayım, dur. elli iki saniye var. Sa- Tatlı tatlı gidelim. Sessiz sessiz gidelim. Bombanın orada bekliyorlar zaten.
Kapıyı tutuyor biri.
Biliyorum, fark ettim. Bir şey yok. Sen rahatta kal. Bak buradan belki geliyor olabilir bir tanesi, bayağı dolanıyordu ya.
O B'de.
Birisi canlı.
Aa! Ananı sikim, adamın silahını aldım amına koyayım. No problem guys. That's a not problem. That's not a problem, okay? No problem. Adamın silahını aldım amına koyayım yerden ya.
Senin elinde silah varken nasıl silah aldın sen?
Anlamadım ki. Biraz tedirgin oldum galiba. Benimle alakası yok bu arada. Bu adam aldı. Şu adam aldığı için ya benimle alakası yok arkadaşlar. Ben, benim suçum yok yani. O zaman bir Jitteri Baretta alalım arkadaşlar.
Evet.
Jitteri Baretta short'a gidelim.
Abi niye?
Hepsinin anasını sikerim.
Öleceğim zaten merak etme. Lan! <laughs> Niye vuruyorsun kafama?
Bir şey yok. Mejense bir şey yok ya, bir şey yok sana artık.
Bu adam ölmeye
Canı gidiyor mu Mejense?
Oğlum elli canım gitti.
Sen bir kere daha vurursan bu arada ben
Yok bir şey yok, bir şey yok. Evet arkadaşlar, Jitteri Baretta gördünüz mü Jitteri Baretta'nın gücünü? İşte budur. Jitteri Baretta short, Jitteri Baretta.
Gılgameş'le beraber oynayacağım bakalım. Gılgameş gibi olacak mı?
Gilgamesh yarram gibi oynuyor. Ona şey yok. Bak bak orospu ç- Oha amına koyayım ya.
Abo abo.
Hayvan yaratık, siktir git ya. Öl git amına koyayım. Benden hala fazla kill'i var. Yo, benden fazla hasar vermiş. Allah kahretsin, Michael Kaya ne kadar yarram gibi oynuyor. Okay guys, I'm really gonna start now, so don't worry. I'm gonna fuck up these guys. Yes.
Wow.
Yes, yes, yes. No problem, no problem. No problem. Don't worry. Okay? Don't worry. I got you guys. Yes, yes. Hadi bakalım. Zıpla artık.
Allah Allah. Üç kere headshot denedim Lucky sana ya. Vuramadım.
Hmm, acemi mecens. Soldan geliyorlar. Hepsi soldan gelmiyordur ama bir tane short'tan geliyordur illa. Gelmiyormuş amına koyayım.
Laski X Q V.
Merhaba.
Too long, no problem.
E, Keremli'yi de kestim.
Amına koyayım ne oluyor? Kerem'le oyun oynuyor mu hala Kerem'le oğlum?
Evet.
Aha kolay.
Keremli Keremli.
Allah Allah.
He.
Oo, orospu çocuğu.
Ekranıma gel. Ekranıma gel.
Benim F P S'ime ne oldu ya böyle? Biraz e, şey yapalım arkadaşlar.
Kafadan yedi. Kafadan yedi.
Biraz Unlost F P S ayarı yapalım bakalım.
Sen bir ek- sen yapma, ekranıma gel. Mal.
Oğlum yüksek olmasın. Onları biraz düşürelim amına koyayım.
Oğlum özeli yap.
Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bunda iki x M S emek anan anam
Beyler bir susun. Ses kasamıyorum. Aa.
Aa.
shader detayı düşük. Parçacık detayı düşük. Çevre bile. Yüksek dinamik aralık performans.
Performans onu elleme, onu elleme, onu elleme, onu elleme, onu elleme, onu elleme.
En yüksek kalite değil. Performans.
Onun performans Minecraft olur, Minecraft olur.
Olsun yarram, ben ne istiyorum? Ya tamam al.
Oğlum sen bilsen iyi değil mi?
Dengeli olsun. Ya oğlum amına koyayım, bu oyunlarda böyle çok takılmayacaksın. Tamam bunları
Aynen.
e,
Takılmayacaksın, aynen takılmayacaksın.
orospu çocuğu çıkmak istiyorum ayarlardan. Heh. Tamam arkadaşlar, şimdi ortamın anasını sikeceğiz. iki yüz yetmiş F P S'e çıkarttım. Tamamdır. Rahatta kalın. Bitmiştir. Evet, üstün performansımı e, C S G O H T bire hemen göster. Ananı sikeyim. Orospu çocuğu.
Oha, Lucky ben de öldüm.
Daki ekranıma gel bro.
Lucky ben de öldüm.
Daki ekranıma gel.
<laughs> Ekranına geleyim.
Oo, video yüklenmiş. O zaman diğer videoyu da hemen yüklerim. Bir dakika.
Malın evladı, ekranıma gel artık.
Ya bir dakika, amını siktiğim.
Gel artık.
Şu mu?
Ya kanka sen niye kırk elli dakikayı video atıyorsun ya?
Evet hep.
<laughs> Kaç dakika sürüyor at şey olması, yüklenmesi?
Tamam. Ne bileyim sürüyor ya.
Ekranıma gel. Silahla ekranıma gel.
Maçtayım, amını siktiğim maçtayım ya.
Ekranıma gel hızlı fast ya.
Ay tamam fest geldim ya. Aa. Allah Allah. Kerem'in adı ne olmuş? Bu mu?
He neden Gekero.
Kerem nasıl oynuyor peki? Allah söylediği doğru mu?
Sövüyor mu?
Bilmiyorum ki oğlum, ben sana soruyorum. Bana bir şeyler denmişti orada bir ara.
Sövüyordur. Ne bileyim yani.
Bak.
Ananı sikeyim.
Sövmüyor.
Ya Ukrof yapacağın işe sokayım ya.
Allah ki.
Adam öldüm amına koyayım.
Bak bak bak.
Gene headshot yedim.
Kafasına ne oluyor? Kafasına ne oluyor? Kafasına ne oluyor?
Bir daha göster. Ee.
Kafasında bir şey yok. Kafası
Oğlum adam H T üç almış amına koyayım.
Kafası üşüyor, üşüyor, kafası üşüyor.
Üç yöne demek amına koydum. Hile kaydı mı çıkardın anlamadım.
Bir tane bir kere daha kestim.
Penis Ukrof bin M S ne? Şey bin F P S ne?
Kanka benim e, ben yüz F P S'ten çıktım abi de Lucky.
Beyler kaybediyoruz alo.
yüz F P S'ten bin F P S'e.
Vay vay vay. Tamam.
Kesemediğim adam yok.
Guys, you guys can think that we are losing, but there is a, uh, there is a hmm, neydi lan o?
Ya sen de niye bin beş yüz var?
<laughs>
No, yes yes, no problem, no problem, no problem. Uh, you guys can think that we lost, but there is a uh, ananı sikim neydi ya? Üf. Bir şey vardı unuttum, Türkçesini unuttum ya.
Boş ver boş.
Hadi kuzu cetvel.
Ha, yeah yeah, there is a twist, there is a twist. I'm uh, a e-sporter in C S G O, okay? I'm I was yeah yeah I'm a e-sporter, yes, I'm an e-sporter in C S G O.
S Water.
Uh, I didn't show my true powers yet, but right now I'm gonna to show my true powers and we are gonna win, okay?
Oh my god. Kafadan yedi.
Evet, yes yes, that's my true power. Yes, that's my true power.
<laughs>
That's my true power right there. Yes, that's my true power man. That's my true power. Evet, yes. Kendi takım arkadaşıma bile vurdum amına.
Lan real power desene. Salak real power desene, ne true power.
Okay, okay guys. The, no problem, no problem.
<laughs>
Don't eh,
Los Palos alıyoruz kanka. Los Palos alıyoruz.
Bu adam bu adam harbi penisçik ya.
no problem, no problem.
Çok penisçik bu adam.
Penis. No problem guys. Don't worry, don't worry. I'm here, I'm here.
Peki ben gidiyorum ya.
No problem. Ee, Ukrof yoluna açık olsun o zaman tatlış.
Seninle görüşürüz. Sen, sen İstanbul'da mı yaşıyordun?
Ay. Bak. Oh!
Lucky sen İstanbul'da mı yaşıyordun Lucky?
Yo, ben İstanbul'da yaşamıyorum ya.
Nerede yaşıyorsun?
Yani im, doğu taraflarında değilim.
No problem, no problem. Üç
Aa, orospu çocuğu ölmeyeyim artık ya.
Söyle evine mi evine mi geleceğim ya söyle.
Kardeşim YouTube kanalı bin abone olsun, yaşadığım yeri söylerim.
Malım diyor.
Allah kahretmesin. Bu eğim ne orospu? Hadi ben de ölüp duruyorum da amına koyayım. Bu ne amına koyayım ya? Orospu.
Şu anda Prime'dayım.
Adamın...
Zemheri Koker diye birisi var burada bak.
Hile mi?
Oo.
Evet, hile.
Allah Allah. Tamam.
Lucky X Q ve ban.
Allah Allah.
Guys, no problem. No problem. No problem.
Lan ben niye bunu yaptım?
Don't worry.
sekiz erkinkini aldım. Ne hala? Ulan sekiz erk. Ulan sekiz erk.
Uh, they are gonna fear from me. Okay guys. Okay guys. I I released my fear. Okay. They are gonna fear from me. Yes.
Öyle senin silahını aldım sekiz erk.
Amına koyayım, ne oluyor sağ tarafta? Orospu çocuğu porno dönüyor.
Kanka senin bu server'a Keremli'yi çekiyorum.
Enteresan. Kerem ile o zaman iki senenin ardından bir kardeşler buluşma mı?
Evet.
Çok güzel Mejensi.
La hadi hadi.
Aferin benim. Az daha ölüyordum Mejensi.
Oğlum ben de öldüm ki.
Ha? Nasıl ya?
sekiz erkle beraber bak.
Yeah, like I said guys, it's not an uh, easy job, but it's easy. Yes, that it's easy. Bir de hemen şuraya. Yes. Hı. Terlemedim bile diyorum orada arkadaşlar yani. Benim sikimin penisimin ucunda bile değilsiniz diyorum, evet. Gördüğünüz üzere yüz on kilim var arkadaşlar bu arada. C S G O'da galiba rekor mu kırdım artık, ne olduysa.
Amına koyayım, en sonuncu ben oldum ya.
Ananın amı!
Suyun baronu benim.
Ne oluyor ya? <laughs> Yapmayın. Yapmayın. İmdat, yapmayın artık amına koyayım.
Lan öldü.
Ay pardon o otuz otuz.
Hele.
<laughs> Ya ya.
Lan öldü.
Pardon o otuz otuz.
Onu bu arada diyen Çınar ha. Onu diyen Çınar oğlum, H T bir C bir iki.
Çınar mı bu?
Susun.
<laughs>
Susun lan.
Oo, orada bir A D P sesi geldi sanki, duydum.
Pardon o otuz otuz.
Ne oluyor ya?
Tam H T V C bir Nike açmayın da.
Tamam yeter artık.
Ya bundan biraz daha lazım bu la.
Ya.
Bu suyun baronu, bu suyun, bu suyun, bu suyun
Amına kodumun Eclipse'i seni.
<laughs>
Kim
baronu benim.
Yapma Enes.
yapıyor ya bunu?
Enes Enes.
Enes sen nasıl bir insan oldun? Piç.
Helmet demiş, banla bunu banla bunu banla bunu.
Helm's Deep.
Evet. Laçki yükseliyor. Burada bana daha fazla rol versene. Benim ne rol bir kokerim var.
Hmm. Rolvin Köker. O zaman bir de Cenk Yosun olsun.
<laughs> Hey Jingles, evet.
Ay, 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 ay.
Ay, çok şık duruyorum.
Allah. Bak bak bak.
Hayır.
Lucky arkandayım. Oo.
İşte bu, işte bu. H T bireyim. İşte bu, işte bu.
<laughs>
İşte bu. İşte bu.
Klip alayım mı? Klip alayım mı?
Yo, klip alacaksan o zaman ben yavaştan başlarım.
Oo.
Okay guys, don't worry. No, don't worry, don't worry. We are gonna win this match and we are gonna make a comeback, okay?
Oo.
We are gonna make a comeback.
Yes yes yes.
Lucky beni izle, Lucky beni izle, Lucky beni izle.
Seni izleyeyim ama yo... Mezensi bu ne amına koyayım?
Avuk aldım gay.
Oo, oo. Mejensi izleyeceğimi anladılar orada kesin. Aa, Michael'a kaldıysa kaybettik amına koyayım. Orospu şu.
<laughs>
Ananı sikeyim. Ya!
It's because there is no problem.
There is a no problem. Okay, there is a no problem Michael.
Hadi.
Yes. Bak Michael bile girdi.
Hadi Laçki ve bak klip alırım he. Adam akıllı oyna.
Şimdi başlasın yavaştan o zaman.
Orada lan.
Evet.
Sekizerek benim gerçek performansımı az önce gördü oğlum benim ölüm başımda. Hı.
Sekizler gördün değil mi?
Benimkini görmediğini gördü. Üç kişiyi aldım aynı anda.
Ben burada kötü anılarım var. Short'a gitmeyeceğim bir daha ya.
Lucky, Lucky e, seskinin var mı?
Var.
Gel beraber benle geliyor. Kasa düşüreceğim.
Vay.
He.
Gelsene sen, üç kişi oynuyor zaten.
Onu short. They are coming from short. Short, short. Yes, short.
They're coming, yes.
Sekiz arka arkandayım. Koş.
Ana... Aa, B'ye gidiyorlarmış ya. Allah Allah. Bir hata almış olsa gerek.
Ben düşürdüm ya.
Allah. Sekizerk ölüyor.
Öldür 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 öldür. sekiz belki öldür öldür öldür. Friendly fire. Evet evet.
Abi hemen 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 hemen.
Sekizerk öldü mü? Dur orası bay yiyeceğiz.
Allah.
Dur dur.
<laughs>
<laughs> Bay yiyeceğiz, dur dur. Ne oluyor amına koyayım? Bu arada patlıyoruz ha.
Laçki ve Laçki
Patlıyoruz ha.
Ay zaten başlayacağız.
ve maçı kaybetti.
Hayır! Aa!
<laughs>
Tamam neyse ben bir kill aldım ya, o yüzden sorun yok yani.
Sen bir kill aldın oyun başından beri.
Kaybettik lan.
Ya amına koyayım.
Laçki Laçki ve e, R M'ne bak.
Bir